Mehmet Şimşek'in sözüne geçelim mi?
Hı hı.
Enflasyon adaletsiz bir vergidir. Özellikle sabit ve dar gelirli insanları etkiler.
Mehmet Şimşek benden birkaç yıl gençtir ama yani insanın bir noktada gerçekleri kavraması geç olsa da güç olmadığı açısından doğrudur. Bunu söylemesi önemli bir şey. En azından toplumun sıkıntısını kavradığını söylüyor. Arkasından da işte bu sene enflasyona karşı çok güçlü tedbirler alınacak diyor.
Evet, aynen öyle.
Yani alınmayacak tabii ki. Söylediği çok acı bir şey. İki türlü toplum var. Bir, herkesin ortak fakirleşip zengin, az çok ortak fakirleşip zenginleştiği toplum. Buralarda sosyal karmaşanın çok daha az olduğunu görüyoruz. İkincisi ise sen fakirleşirken komşunun zenginleşmesi. Türkiye'de olan bu ve bu daima daima sosyal sıkıntı yaratır. İnşallah Türkiye'deki sosyal sıkıntılar bir patlamaya dönüşmez. Ama kardeşim iki gün önce Türkiye Mali Müşavirler Odası dahi isyan etti ve protesto yürüyüşleri yaptı. Sistemin kökünden çürüdüğü belli. Belki bilmiyorum konuşur muyuz? Yolsuzluk endeksinde yeni dip rekorları kırıyoruz. <laughs> Adana Demirspor gibi yakında sahadan çekileceğiz.
<laughs> Hisseden çıkamıyor muyuz oraya başvurup?
Efendim?
Hisseden çıkarım. Adana Demirspor gibi. Bizi bu hisseye amin diyor.
Evet evet kesinlikle söylüyor. Bizi koymayın abi bu endekslere. Nedir yani?
Haksızlık.
yüzde yüz seksen ülke arasında yüz yedinci sıraya düşmüşüz ya. Yani daha küme düşmeyiz hani. Bir de yüz seksen birinci sıra var, oraya girmeyin diyorlar. Neyse. <laughs> Bu sorun çözülemez.
Hangi sorun? Yolsuzluk.
Enflasyon sorunu.
Enflasyon.
Ve o da yolsuzluğa yol açan en önemli şeylerden biri.